Evet, şimdi sırada Tuğba Gelin'in kayınvalidesi Menekşe Hanım var. Buyurun Menekşe Hanım. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi. Böyle bir şeysin böyle. Ay, aa, gözlerimi alamıyorum. Bu nereden bu bilezikler?
Tuğba'cığım verdi takayım diye.
Tuğba'nın...
Ben tarz yarattım. Farkındaysanız büyük Tuğba gibi oldu.
Aa, evet Tuğba. İyice kendine benzettin. Yani zaten Menekşe Hanım çok güzel sarışınlığıyla falan.
Çok güzel.
Zaten bir havanız da vardı.
Teşekkür ederim.
Bileziklerle tam olmuş gelin gibi.
Saçla.
Aa, saçlar da benziyor.
Ceketi ben giyemeyince ona giydirdim.
<laughs> Çok seviyor ceket giymeyi. Çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Bugün cuma malum, bakalım gelinini bulabilecek misin?
İnşallah.
Çok güzel bir lezzet. Kat kat krep pasta yaptı gelinler. Evet. Hemen bir numaralı tabaktan başlayalım. Hı.
Aa, güzel olmuş aslanım. İlk tabakta zaten hep aynı şeyi söylüyoruz ama. Yani ilk tabak olduğu için bir şey...
Evet. Şöyle bak bakalım aralarına falan.
Şimdi evet, e, vallahi çok güzel olmuş arasındaki krokanlar.
Hı.
Çok severim.
Kreplerini güzel pişirmiş mi gelin?
Kreplerini güzel pişirmiş, ince olmuş. E, bitter çikolatasıyla da lezzetli olmuş.
Hı hı.
Zaten Hindistan ceviziyle bir görsellik yakalamışlar. Fıstık da var. Güzel gözüküyor, görüntü güzel. Lezzet de güzel. Yani krepleri zaten ince.
Çikolatası, labnesi var içerisinde.
Çok güzel çikolatası. Tabii tabii. Evet. Vallahi hepsi güzel olmuş Aslı Hanımcığım. İşte ikinci tabağı görmeden buna güzel dedim.
Hiçbir olumsuz bir şey yok diyorsun.
Sonra ben olumsuz bir şey bulamadım.
<clears throat> Bulamadın. E gel o zaman iki numaralı tabağımızı açalım bakalım.
Bulamadım.
Hmm.
Şimdi ikinci tabakta farkı biraz daha anladım haliyle.
Ha.
Ya bu daha hoş geldi bana. O biraz daha sanki katların arasındaki şey ince gibi geldi.
Hı.
Bu dolgusu ince gibi geldi. Bu daha güzel geldi şimdi.
Dolgu derken çikolata sosundan bahsediyorsun.
Ee, işte çikolata sosu değil aslanım.
Krokan mı?
Krokon da değil. Peynir labne falan konuldu ya arasına.
Hı hı.
Yani o, o katı ince gibi. Vallahi aslanımcığım gayet güzel olmuş.
Hı.
İlk tabaktan daha çok beğendim bu tabağı.
Bunu.
Bunu daha çok beğendim.
Evet. Ee, katlar nasıl, ince mi?
Aslanım katları ince, evet evet düzgün yapmışlar.
Krebi düzgün yapmış mı gelin?
Zaten hani üstü e, sosla örtüldüğü için aslında kreplerin çok düzgün, kenarlarının düzgün olup olmadığı belli değil haliyle.
Hı hı. E, açarsın bakarsın şuradan ne olacak istersen.
Ama şu kenarlarından oralar kesik ya, oralar düzgündür.
Hı hı.
Uçlarının düzgün olması şey ya, vallahi güzel gözüküyor aslanım.
Hı hı.
Ben şimdi ne diyeyim, bir olumsuz bir şey bulamadım ama bunun krakonu daha bol, daha hoş.
Hı.
Daha hoşuma gitti işin açığı.
Anladım. Peki.
Daha güzel.
Buyurun üç numaralı tabağımızı açalım.
Krokanın fındığı çok az. Az olmuş.
Allah Allah, yemiş mi?
Değil mi? Gör.
Ne yapmış bu gelin?
Bakın, bakın.
Evet, izleyicilerimiz görüyor şu anda.
İkinci tabakta bay, gayet de boldu. Bunda biraz daha az olmuş. Valla kreplerini hep ince yapmışlar. Gelinler becerikli. Bakın incecik.
Hı hı.
İncecik. Valla karar vermek zor olacak aslanım.
Çikolata sosu nasıldı?
Çikolata sosu da güzel. Hindistan cevizi güzel. Fıstıkları güzel. Çikolata sosları zaten e, bitter çikolatalı olduğu için aşırı bir tatlı değil. Gayet güzel kıvamında.
Hı hı. Baymıyor.
Baymıyor. Evet, güzel olmuş.
Peki, son tabağımızı da açıyoruz.
Fındıklarını bayağı bir iri buldum. Krakonunu, krokanını da bulamadım.
He. He.
Fazla bulamadım yani. Hani sadece fındık gibi. Çünkü krokanla tut, bütünleşiyor biliyorsunuz fındık.
Hı hı. Daha kıtır.
He, bunda krokan yok.
Hı hı.
Ben denk gelemedim.
Kavrulmuş fındık var diyorsun.
Evet, evet, kavrulmuş fındık var. Yani krepleri de krepleri de düzgün olmamış gibi sanki şey, e, bakın yani büyükten küçüğe doğru gibi sanki piramidimsi şekil alınmış.
Şekli şemali. Hmm. Evet. Hmm.
Yani yoksa çikolatası falan güzel de şekil olarak ve fındıkların iri olması biraz olumsuzluk verdi bana. Kreplerini düzgün yapamamış.
Tadı nasıl tadı?
Tadı güzel aslanım.
Hadi o zaman puanlamaya geçelim.
Bir,
Dört numaralı tabak bir puan.
iki,
Üç numaralı tabak iki puan. İki ve bir kaldı.
evet, beş ve üç.
Kararsız kaldım. İki numaralı tabak beş, bir numaralı tabak üç puan aldı Menekşe Hanım'dan. Hemen şöyle buyurun, üç numaralı tabağımızı tutalım ve başlayalım bakalım. Bu tabağa iki puan verdin. Bakalım haftanın finalinde iki puan hangi gelinimize gitti? İki puan kime gitti? Açtık. Emsal. Gel bak Emsal tabağına.
Afiyet olsun abla.
Teşekkür ederim.
Enerjimi sömürdün.
Çünkü krokan da krokan.
Ellerine sağlık.
Krokan aşağı, krokan yukarı, krokan, krokan, krokan.
Krokan bütün olmuyor. Bu biz bunu tavada tavada yapmıyoruz. Tavada yapıp şekeri eritip karamelize yapıp üzerine fındıkları koysak. Sizin söylediğiniz gibi bütün bütün krakon olur. Onu bir fırınlarız, orada bütünleşsin, kurusun diye. Sonra onu kıt kıt kırsak sizin dediğiniz gibi, ama bu toz şeklinde biz bunu attık. Üzerine de şekeri yaptık.
Ha.
Bu şekil olması gereken, bakar mısın Allah aşkına ya? Neyini beğenmedin?
Olması gereken şekil buydu diyorsun.
Tabii ki de buydu. İki verdin abla, bir de el vicdan ya. Lütfen ya. Hani üç değil, dört değil, iki, beşten geçtim. Gelini bulmaya çalışıyorsun, farkındayım. Bütün herkesin yaptığı gibi. Ama olması gereken bu yani. Hani bunun başka bir izahi açıklaması olamaz.
Yani Emsalcim en güzeli değildi. O yüzden iki.
Şekle bir bakar mısın Allah aşkına?
Evet, şekli. Şekil.
Yani bir bakar mısın şu kat katlığı görüyor musun?
Evet, piramit.
Bak.
Evet, kat kat zaten hepsininki kat kat. Hepsinin de krepleri ince. İşte kreplerde biraz farklılık var dediğim gibi. Onda demek ki hamuru mu az kaldı, biraz mı küçülttü?
Hani
Yani Emsal'cığım içini neden az koydun?
sizler böyle yorum... Hiç az değil. Emin ol en bollarından birisi hiç az değil. Bu orta katman. Orası normal. Oraya biz hiçbir şey sürmüyoruz. Şefimizin verdiği tarif bu. Oraya sürmüyoruz.
Yani yok yok şey az ya.
Emsal sorar mısın? Sadece krokan mı vardı? Bir tek krokana yorum yaptı.
Yok, çikolatası güzel dedim zaten.
Bir de ne biliyor musun? Hayır, e, yorum yapıyorsunuz ya.
Sosu güzel dedim.
Tek bir şey.
Ben evet buraya geliyorum. Mesela sana ne söylesem şimdi?
Allah'ın verdiği fındığı bütün tabaklarda konuştu. Kırılan fındık ya, başka hiçbir şey yok.
Ne söyleyeyim yani? Ne gibi kendimi savunabilirim, anladın mı? Çünkü tabağıma kötü bir şey söylemediğin için. Şimdi ben sana kötü bir şey söylemediğim bir şeyi tersini söyleyip kendimi savunmaya geçmiyorum. Zaten güzel şeyler söyledin. Tek bir şey fındık dedin. O fındık da sadece senin üç puan kırmana sebep olduysa ben buradaki adaleti yok anlayamıyorum.
Anlayamıyorum.
Sadece dediğim tabaklara iyi bak, iyi şey yap. Krokan aşağı, krokan yukarı, krokan kuru.
Demek ki bütün kayınvalideler öyle söylemiş ki bundan bayağı dertlenmişsiniz.
Hayır söylemiyor. Bir tek sen krokan yorumu yaptın abla.
Ama içi kuru, kurakan dolgun olduğu için söyledim.
Onlar dedi ki hamurunun açılımını söylediler. Buradaki kayınvalideler abla kötüye veriyor.
Hmm.
Sana muhtacım.
İnşallah bulmuşum.
Bir anlatabiliyor muyum? Sana burada gerçekten muhtacım. Sen de gelip sadece tek bir şeye takılarak puan verirsen ne yaparım ben?
Bulmuşumdur inşallah.
Ya inşallah Allah maşallah olmaz abla ya.
Olmuyor maalesef.
Gerçekten olmaz.
El ele baş başa gideceğiz.
Ya sen güzel yapıyorsun zaten. Ben bulduğumu düşünüyorum yani.
Ya ben güzel yapmam önemli değil. Tek bir şeye takılma.
Buyurun Menekşe Hanımcığım. Şimdi bu tabağa da üç puan verdiniz. Bakalım bu üç puan kime gitti? Bakalım üç puan kime gitti? Açtık Menekşe Hanım. Tuğba kendi gelininiz.
Krokana verdin.
Pek ihtimal vermedim o tabağı senin çıkaracağına.
Neden? Neden üç verdin öyleyse ihtimal vermediysen?
İşin açık söyleyeyim. İşte ihtimal versem beş veririm zaten.
İhtimal vermediysen niye puan verdin abla? Ver biri, ver ikiyi.
Yani üçlüktü. Dedim hani bugün zaten...
Benim tabağım asla üçlük değildi. Göz göre göre az önce de hakkı yendi, iki verildi, güzel denip. Sen de güzel dedin, döndün döndün bunun krokanları şöyle. Kırıyorsun ya, bir şey yok.
Şimdi Tuğba biliyorsun bir ilk tabaklarda genelde başka tabakla mukayese edemediğimiz için güzel deyip geçiyoruz.
Bir tane kötü yorum yapmadın.
Çünkü kötüsünü görmedik ya ya da daha iyisini görmedik.
Abla dördüncü tabağı da yedin, üçüncü tabağı da yedin.
O yüzden yedim ama birinci tabakta şöyle baktım dedi, diğer tabaklara bakayım da dedim.
Eğer bugün bugün buradan gidersek ne olur el elde el başta? Üzülür müsün?
E, üzülürüm tabii.
Menekşe abla randımandan düştü. Uyaramıyorum, bir şey söyleyemiyorum. Direkt ağlamaya başlıyor. Beni kötü gösteriyor. Aslında orada hakkımı savunuyorum. Hakkımı savunmak mı suç? Sen orada yediğini, içtiğini puanlayamıyorsun. Ne yapabilirim? Yine başladın ya. Yine başladık. Başa döndük. Üç puan nedir Menekşe abla? Kime yeter? Sen krokanları Enezi'ye verdin. Dişe gelmesi gerekiyordu. Şef öyle dedi.
Evet.
Evet Menekşe Hanım.
Hanife ve Mihriban kaldı. Şöyle tutalım lütfen beş puan verdiğiniz tabağa. Şimdi siz beş tam puanı Hanife'ye mi Mihriban'a mı verdiniz? Haftanın finalinde. Hanife'ye mi yoksa Mihriban'a mı gitti beş puan? Buyurun açtık. Hanife beş puan alırken Mihriban bir puan aldın.
Hiç şaşırmadım.
Tuğba çıldırmadan beş puanımı bir kutlayayım. Menekşe abla, o kadar güzel bir tabak çıkardım ki sana kayıtsız kalamadın. Lezzete puan verdin. Teşekkür ederim.
Valla Menekşe abla krokan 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 dedin ama hiçbir krokanın tadını da tatmadığına o kadar eminim ki sadece o tat için gitmişsin. Yani sana ne diyeyim, bu puanı hak etmiyorum ben. Menekşe abla sana sadece krokan teyze demek istiyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Bize şef dedi ki dişe gelsin dedi. Kırın dedi ama ezmeyin. Bak bunlar ne nasıl? Ezik ezik değil mi?
İnce ince.
Evet, ince. Ama dişe gelmesi gerekiyor.
Ama seninki de sanki biraz fazla dişe gelmiş gibi.
Sen sadece benimkinin görüntüsünden dört puan kırdın. Tuğba abla sana demek istiyorum ki Menekşe ablanın kıyafetini kendine benzetme.
Doğru.
Adaletini kendine benzet.
Oo.
Şimdi sen bunların hepsini beğendin. Tamam. Bize şef dedi ki orada belki duymuşsundur, bunları ezmeyin.
Duymadım, duymadım, duymadım.
Sadece parçalayın dedi.
Evet.
Bak çoğu, çoğunun da zaten parçalı bir şekilde.
Bir tane parçalı olmayan var, ölen, ölen var, ona verdi.
Sen sadece krokanına krokan krokan dediğin için krokana odaklandın. Benim krokanımı beğenmemişsin güya.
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 Senin krokanını beğenmeme değil, fındıkları bak ikiye bölmüşsün. İkiye...
Bak burada parçaları da var. İkiye bölsem böyle küçük parça mı olur?
Ama tamam şunlarda da ikiye bölmüşsün. Bak ikiye bölmüşsün. Artı sen bütün krepleri aynı boyda yapamamışsın. Seninki piramidimsi olmuştu.
Tuğba ablacığım buradan sana e, kolaylık diliyorum. Başka hiçbir şey dilemiyorum.
Evet.
Bu, bu gidişle Menekşe abla seni de bizi de yakacak.
Çünkü orada bak çünkü orada üç tane birbirine benzeyen krokan varken üçüne benzemeyen krokana verdin. Çünkü krokan öyle olmaz abla. Üzerine şeker döküyoruz ya.
Evet.
Onlar eridiği zaman birleşiyor ve bütün oluyor.
Evet biliyorum.
Onu da öyle tane tane olmaz. Elinle parçalarsın.
Evet.
Üzerine balını dökersin, bitti gitti. O bildiğimiz tane tane. Benimki eridi birleşti. Olması gerektiği gibi.
Tuğba, Tuğba, Menekşe abla bak bir şey söyleyeceğim.
Abla şey
Üçü de sizinkilerde fındık yok dedi ya. Bu kadar ezilmiş dediler.
nasıl yok ya? Hanife sen çok ezmişsin ve e, adam akıllı eritmemişsin.
Heh. Ben ezmedim. Ben ezmedim, erit.
Eritseydin bütünleşirdi. Orada ben fındıkları görüyorum tane tane.
Çok da güzel bütünleşti.
İçi çok bol. Yani hakikaten sizinkilerde çok az iç.
Evet, içi bol.
Ama sen nereden aldın o fındığı da koydun
Hep bol.
Benim elim bereketli o
bilmiyorum.
Hep bol.
yüzden.
Her zaman büyük. E tamam biliyorsun. Ablam biliyorsun, kurban oldum.
Bol koy.
En bolu, en fazlası.
Şey, şef herhalde bana fazladan fındık gönderdi.
Bir şey söyleyeyim, en fazlasıysa kimdir?
Vallahi güzel olmuş diye sen zannettim ben onu.
Hayır. Hanife ile tabak savaşları yine başladı. Menekşe abladan yine bir o tarafa doğru eğilim görüyorum. Ama asla yedirmem.
Burası bir oyunsa ben bu oyunu bozarım.
Bak kadın ağzıyla söylüyor. En lezzetlisi bu tabaktı, buna verdim diyor. Bir kere de kabul et Tuğba.
Az önce bir aldın.
Ona bakma, o en kötüye beş
Niye bakmayayım?
Şimdi
verdi çünkü.
Bakarım.
Senin, senin bir verdiğini Menekşe abla, senin bir verdiğin o tabağa bu kayınvalide beş verdi.
Hanife.
Bunun puanı mı önemli şu anda?
Olabilir. Şimdi. Evet,
Değil.
Şimdi
önemli.
Senin kayınvaliden,
Hanifeciğim.
Niye sana kaç verdi? İki verdi Tuğba.
Olabilir.
Ya Allah aşkına ya, bu kadar da bu
Ne yapabilirim?
Hanife.
kadar da şey olma.
Hanife taklitler aslını yaşatırmış.
sen, senin kayınvaliden
Sen taklit ede ede gerçekten aynısını yapmaya çalışıyorsun.
Ya al Menekşe abla lütfen bak, ben Menekşe abla ben seni asla kırmak
Taklit ediyorsun.
Dinlesene kadını.
istemiyorum.
Sen sürekli bağırıyorsun.
Ben gel.
Bağırarak bir yere varamazsın.
Hayır bağırmıyorum, benim konuşma şeklim o.
Kadın ses... Ka- olabilir. Kadın sana hala sesini çıkarmak için uğraşıyor ve sen hala bağırmaya devam ediyorsun.
Tuğba senden öğrendim bunları.
suç kimde biliyor musun
Dinliyorum.
Şimdi bir önceki bir önceki tadımda da ben ne dedim?
Tuğba? Menekşe ablada. Böyle hale getiriyor.
Hı.
Senin zannettim dedim. Baktım Hanife'nin çıktı. Dedim ki seninkinin aynısını yapmaya çalışıyor. Eline baka
Yine aynı.
Menekşe abla başka şeyler türet artık lütfen.
baka seni taklit. Ben bunu bugün söylemedim.
Menekşe ablacığım başka şeyler türet.
Ama ama.
Lezzete verdiğin teşekkür ederim. Bir kere de verdiğiniz, yorumladığınız puanları e, mert olun ve arkasında durun.
Ya bırak oynasın. Hak etmeden. Ha hadi oyna oyna. Hadi oyna ya, ne anlatıyorsun?
Bir müzik alabilir miyiz? Anlatırım ben.